Ey Türk gençliği!
Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni
ilelebet muhafaza
ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin
yegane temeli budur.
Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi
seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek
dahili ve harici bedhahların olacaktır.
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti
müdafaa mecburiyetine düşersen
vazifeye atılmak için
içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şerait
çok namüsait bir mahiyette
tezahür edebilir.
İstiklal ve Cumhuriyetine
kast edecek düşmanlar
bütün dünyada emsali görülmemiş
bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hile ile
aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş,
bütün tersanelerine girilmiş,
bütün orduları dağıtılmış
ve memleketin her köşesi
bilfiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeraitten
daha elim
ve daha vahim olmak üzere
memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar
gaflet ve dalalet
ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri
şahsi menfaatlerini
müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler.
Millet fakr-ı zaruret içinde
harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı!
İşte bu ahval
ve şerait içinde dahi vazifen
Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır.
Muhtaç olduğun kudret
damarlarındaki asil kanda mevcuttur.